Mehmet Dinçerler'in boşanma kararının ardından Hadise'ye aldığı üç milyon T L'lik yüzüğü geri istediği iddiasına bir yorumda Sinan Akçıl'dan geldi. Yıllar önce Hadise ile aşk yaşayan Akçıl, Dinçerler'i savunarak yüzüğü istememiştir. Öyle bir çocuk değil. Her duyduğunuza inanmayın dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. otuz Nisan'da gözlerden uzak bir düğün yaparak nikah masasına oturan şarkıcı Hadise ile iş insanı Mehmet Dinçerler boşanma kararı aldı. Avukatı aracılığıyla boşanma davası açan Hadise psikolojik şiddete maruz kaldığını söyledi. Ayrılık kararının ardından Dinçerler'in Hadise'ye aldığı üç milyon T L'lik yüzük ile düğünde takılan altınları geri istediği ileri sürüldü. Magazin gündemine bomba gibi düşen iddialara bir yorumda Hadise'nin eski sevgilisi Sinan Akçıl'dan geldi. iki bin dokuz iki bin on yılları arasında Hadise ile aşk yaşayan Akçıl, İstanbul'daki konserinden önce gazete magazinin sorularını yanıtlayan yüzük iddiasında Dinçerler'e sahip çıktı. Ayaküstü soruları yanıtlayan Akçıl, istememiştir, zannetmiyorum, öyle bir çocuk değil, her duyduğunuza inanmayın ifadelerini kullandı. Nisan ayında nikah masasına oturan ve evliliklerini gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Mehmet Dinçerler ve Hadise çifti boşanma kararı almıştı. Geçtiğimiz günlerde Instagram hesabından bir açıklama yaparak ayrılık kararı aldığını duyuran Hadise, anlaşarak sonlandıramadığımız için boşanma davası açtığımı sizlerle paylaşmak isterim demişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.